Geç karşıya geç. Hoş geldiniz tekrar. Evet, rahat rahat konuşabiliriz. Yayındaki beğeni atan arkadaş. Kimsin bilmiyorum. Bizden misin? Sinem almışsın geri çekmişsin beğeniyi ya. Hiç olmadı ama böyle bak. İndik indik. Allah rahatladım ya. Şu kalabalığa baksanıza. Cuma trafiği arkadaşlar. Şu kalabalık cuma trafiği. Abdüselam hoş geldin. Eyvallah. Çekmedim abi. Yeni beğendim ya, normal demiş. Vallahi ya rahatladım ya. Böyle birisi bana öküz öküz bakman ayar oluyorum o kişi şey. Ali de yani sanki adam hayatında hiç konuşma duymamış. Bön bön bakıyor bana yani. <laughs> Ayar oluyorum böyle tiplere şey. Ondan dolayı rahat konuşamıyorum yani tramvayda. Şimdi daha iyi oldu. Aynen öyle. Esra mesaj attım. Sen okumadın mı ya? Evet. Abi sanki tüm İstanbul Samsun'a gelmiş gibi. <laughs> Bura Atakum, bura en kalabalık yeri. Birazdan sahile geçerim ya. Şu yakışıklı yeğenime bir bakayım. Gerçi 8'de başlıyor da. Dur ya biraz sahil yapayım 15-20 dakika. Bir de akşam vakti göstereyim size sahili. Ben sahile gidiyorum canım benim. Tamam mı? Sen teyzene söylersin. Yarım saat sonra gelirim ben. Tamam ederiz. Burası Samsun'un en kalabalık yeri arkadaşlar. Nerede görmedim, nereden attın? Esra sen yorum atmışsın, ben de sana cevap verdim de. Silmişsin sonra yorumunu da. Neyse Esra sen bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun, anlamadım ben seni. Herhalde hava kararmak üzere ortada değil mi? Burada hava karardı karardı, akşam oldu.
Anneannemden izin almaya çalışıyorum ben. Ne zaman?
Sahili göstereceğim. Çok soğuk arkadaşlar orası ama göstereceğim. Bir 15 dakika da olsa göstereceğim. Montumu almadım İstanbul'a gideceğim diye, kirlenmesin diye. Yeni yıkadım. Ha böyle ceketle gideceğiz vallahi.
Tekrar mesaj at o zaman. Evet. Yok abi 10 dakika göstereyim akşam. Akşam güzel oluyor sahil. Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Seyyar şehir kamerasıyla Samsun Atakum'u geziyorsunuz, ömür evlerini. İstanbul'a gidiyorum. Pazartesi günü uçuyorum İstanbul'a. Düğüne düğüne halay başı olacağız. İstanbul'da halay başı biz olacağız. Sedat Şahin amcama selam olsun. <laughs> Evet. Şu alanı göstereyim size. Şu alanda yazın dilim de dönmedi lan. Down sendromlu şeyler, gençler çalışıyor. Engelli kardeşlerimiz çalışıyor burada. Harçlıklarını kazanıyorlar. Güzel de hizmet yapıyorlar ha. Arkadaşlar gerçek diyorum. Down sendromlu gençler burada çalışıyor. Şu restoranda. Ama yazın açık oluyor herhalde. Uçaktan da yayın yaparsan ölür müsün? Uçaktan da yayın yapacağım. Hey gidim hey. Uçaktan da yayın yapacağım be. Abi Beşiktaş maçı var mı? Down sendromlu şey oluyor. Engelli. Engelli oluyor. Oo, sessiz yayın mı yapacaksın? Yo, sessiz yayın yapmıyorum valla. Bomba bomba konuşuyoruz işte. Daha ne yapacağız yani? Göbek atacak halimiz yok burada bu halim. Tamam tamam ederim ben. Evet, bizim bina burası. Geldik ama ben bu binaya girmeyeceğim şimdi. Sahile gideceğim sizin için. Abimiz bizim için sahile gidecek. Bir beğeni abimize görmeyin. Eyvallah.
Çocuk o kadar şeker gibi bir adam ki.
Samsun'a gelince döner yiyin arkadaşlar.
Emin olabilir sohbet muhabbet.
Aha, ekip gelmiş ekip. Ekip gelmiş. Işıklar full yanıyor ama. Tamam ederim. Neyse ben birazdan gelirim buraya. Azıcık sahile gezdireyim size. Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyorum. Seyyar şehir kamerasıyla ömür evlerine geziyorsunuz Samsun, Atakum sahillerine. Ulan şu yeşile yetişir miyim be? Buraya trafiğe kalırsak var ya. Oho.
Trafiğe kalırsak bura ölüm. 3 dakika 5 dakika bekletiyor buranın trafiği. Sen de ısmarlarsın ama demiş. Abi beni hatırladın mı? Muhammed Emin hatırladım. Geçen gün gelmiştin kardeşim. Ne koştuk be. Koş koş. Daha koşuya başlayacağım. Sahile gideyim, oradan başlayacağım koşarak. Evet, kontrollü geçelim. Evet, şimdi Samsun'un en iyi sahilini göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten Samsun'un en iyi sahili. Down sendrom tedavileri normal bir birey oluyorlar. Çok zekidir Down sendromlu zeka seviyeleri. Evet, doğru doğru. Tedaviyle gerçekten de şurayı göstereyim size. Bura var ya kaç milyon lira yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bura nereden baksanız 40 milyon, 45-50 milyon var ha burası arkadaşlar. Şu bina. Belki de daha fazla, bilmiyorum. Denizi görüyor, her şeyi görüyor bura. Şimdi dıştan göstereceğim size. Aha, şu bina var 30 milyon vardır herhalde arkadaşlar. Bayağı geniş. Oo, görmeyeli nasılsın demiş. İyiyim. Ay daha gidemedim Zafer Bey. Geldim ben, geldim de. Şu restoranları göstereyim size. Geldim de azıcık akşam sahilini, denizi gezdiriyorum sizlere. Evet, abone, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Emek veriyoruz. Vallahi siz de bir beğeni, bir abone olmayı unutmazsanız, çok görmezseniz sevinirim. Geziyoruz be pro, ne yapalım? Oy köpeğin tatlılığına bak. Evet, Atakum böyle arkadaşlar. Şuralar hep böyle restoran arkadaşlar. Şuralar. Acayip dalga var arkadaşlar. Acayip. İhi, donduk babacığım, donduk. Önümüzü kapatalım da şöyle üşümeyelim. Evet, şimdi bakın arkadaşlar. Sağ olasın, beğeni attım demiş, eyvallah. Koko mükemmel, Samsun'u adım adım tanıdık sayende demiş. Evet. Hayda gidemedim Zafer. O abi görmüyor. Beşiktaş oley, Zafer abimiz oley. Evet. Beğeni attım demiş, eyvallah. Şimdi arkadaşlar seyyar şehir kamerasıyla Samsun Ömür Evlerindesiniz. Şu alan gördüğünüz gibi restoranlar falan filan hep burada toplanmışlar. Millet şimdi kış diye çok fazla gelmiyor sahile. Yazın bura adım atacak yer bulamazsınız. Denizde bayağı dalga var arkadaşlar.
Üf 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 üf. Vallahi düşen gider arkadaşlar. Ben söyleyeyim size. Düşen soğuktan gider yani. Donarak ölür.
Kemal abla nasıl yapıyor? Yapıyorum.
Evet. Köpek için dedim koku demiş. Ay be. Burada ne yüzüyorduk ya. Burada çok boğulan oluyor arkadaşlar. Söyleyeyim ben size. Bu sene 20 kişiye yakın boğuldu, öldü, vefat etti. Dalganın büyüklüğüne baksanız arkadaşlar. Üf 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 ne geliyor? Vay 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 vay. Spam yapma, spam yapma. Spam yaptığın zaman uzayın çöplüğüne gidersin. Köpek için dedim demiş. Pek yazamıyorum kusura bakma, cips yiyordum. Yok sorun değil. Siz manzarayı seyredin yeter bana. Hatta şöyle yapalım. Şöyle gösteriyorum manzarayı. Şuradan bura fazla soğuk değil. En azından burada durayım da öbür taraflar esiyor ya. Arkadaşlar. Vallahi doğanın gücüne bakar mısınız arkadaşlar? Doğanın gücüne ne kadar sıradan bir şeymiş gibi söylüyorsunuz Zafer 20 kişi öldü diye. Yani şöyle söylüyorum ben sana, sıradanmış gibi bir şey söylemiyorum. Ben daha önceki yayınlarımı sen fark etmedin, girmedin, yeni katılıyorsun. Ben daha önce burada yayın yaptım. Sıradan gibi söylemedim. Dikkatli olun dedim, girmeyin dedim. Bilmediğiniz yerlerde denize girmeyin. Ben çok iyi yüzüyorum ama burada gelip de yüzmüyorum. Çünkü burada acayip derece çekiyor. Bak farkındaysan çekiyor. Ben çok uyarılarımı yaptım. Sıradan gibi söylemedim, söylemem de. Aklı olan zaten burada denize girmez. Girerse de açılmaz. Ben bu kadar söyleyeyim yani. Adam senelerdir Samsun'da yaşıyor. Hala geliyor burada geliyor, giriyor. Bir de gidiyor açılıyor. Ben de burada yaşıyorum. Ama gelip de burada girmiyorum. Girmem. Çünkü buranın garantisi yok. Bunu Samsun'da yaşayan kişilerin %99'u bilir ama giriyorlar. Samsun'a girilecek tek güzel yer var. Bir iki tane. Onun dışında bir yerde yok zaten. Burada trilyon da verseler girmem yani denize. İyi akşamlar. Bura neresi abi demiş.
Yok yok, bir şey dedin demedim. Daha önce ben geçmiş olsun dedim daha önceki mesajlarımda. Sen şimdi yeni katıldığın için bilmiyorsun. Ben burada 2 ay önce yayın yaptım Brezilya'dan geldiğimde. Kaç kişinin öldüğünü, geçen senenin kaç kişi öldüğünü, hatta burada denize girmeyin dedim. Ondan sonra ölenlere başsağlığı diledim. Bu sene %100 daha fazla. Geçen sene 11 kişiydi. Bu sene 22 mi 25 mi o ölü sayısı burada. Ya şu denizin şeyine baksana, doğanın gücüne baksana. Bak nasıl çekiyor deniz kendini. Acayip akıntı var bir de burada arkadaşlar. Bak şuraya bak. Şuraya da göstereyim size. Yani burada denize girmek akıl işi değil arkadaşlar. Ya yaz da olsa akıl işi değil. Ben bile bir şey diyeyim mi Halide? Halide Hanım, ben bile girer çok tedirgin oluyorum. Korkuyorum yani. Ne olacağı belli olmuyor yani. Öyle bir çekiyor ki alıyor götürüyor seni vallahi. Abi lağım faresi ve sinekler için ne yapacağım demiş. Bir şey yapmayacağım. Abi nasılsın? Mükemmel. 10 numara 5 yıldız. Vay vay. Vallahi şu doğanın gücüne bakın arkadaşlar ya. Bir de daha bu sakin hala arkadaşlar. O konuda şüphem yok. Zarif bir adamsın. Teşbitte hata. Yok yok, tespitte değil ya. Sen bilmediğin için. Yani normal bir şekilde söylemedim ben. Ben burada denize girenlere de çok kızıyorum Halide Hanım. Burada ne arıyorsunuz, denize giriyorsunuz? Hayır, giriyorsunuz kıyıda eyvallah da niye açılıyorsunuz? Açılmayın abi. Bir yüzmeyi bilmiyorsanız açılmayın. Ben onlara da kızıyorum yani. Yoksa kimse ölmesin, kimse de şey zarar görmesin. İstemem yani. Ama dediğim gibi trilyon verseler burada girmem. Sıkıntılı bir yer burası. Esra Hanım burada mısınız Esra Hanım? O zaman ben elimdeki lağım faresini bırakıyorum demiş. Abi nasılsın demiş. Abi Samsun'dayım. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Zepeto. Esra Hanım çıktı herhalde ya. Esra Hanım manzarayı kaçıracak, ben söyleyeyim. Eyvallah kral. <laughs> Abi abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyorum. Bugün tarot yayını 1 saat 2 saat önce yaptık. Merve Hanım şu an doğum gününe geldiğim için ben erkene aldık.
Samsun Atakum'dasınız arkadaşlar. Samsun'dasınız şu anda. Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyorum. Destek olsanız çok mutlu olurum. Yo, modum düşük değil ya. Modum falan düşük değil. Elim dondu biraz. <laughs> Neyse şöyle değiştireyim elimi. Ay, ay. Ali de daha yayın beklemeyin, İstanbul'a gideceği de kesin değil demiş. Kaptı şifayı Zafer demiş. Evet. Ruhalim gel gel, yüzmeye gel. Hava çok sıcak, yanıyor burası. Yüzmeye gel. <laughs> Boğulursan kurtarırım ben seni, atlarım bu soğukta. Ya düğüne gideceğim diyorum, inanmıyorsunuz ya. Ya Ruhalim sen de var ya değişiksin, gideceğim gideceğim. Ben yanmıyorum ya. Ben nerede yanacağım? Burası Samsun. Hülü hülü hoş geldin hülü hülü. <laughs> Profil resmindeki maymun güzel resim. Kapılırsak yüzeriz. Sıkıntı değil. Ama soğuktan donar mıyım onu bilmiyorum yani. Hipotermi geçirir miyim onu bilmiyorum. Herhalde 3 dakika 4 dakika içinde çıkmazsan denizden gidersin herhalde. Ha şeyi göstereyim size ya. Şuraya baksanız arkadaşlar. Soğuk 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 olmaz mı burası? Şu doğanın güzelliğine bakın ya. İnsan şunu seyredince bile huzur oluyor ya, neşe oluyor. Neşesi yerine geliyor. Şu doğayı seyretmek kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Sadece doğanın içine giden insanoğlu. Burası Samsun hocam. Burası Samsun. 13 la. Bir dakika arkadaşlar.
Esra yayında mısın Esra? Hiç sesin çıkmıyor Esra. Korkutucu görünüyor. O denize girmek mi mangal gibi yürek ister. Tabii canım. Yüreği olan girsin denize. Bir dakika arkadaşlar. Nazife Hanım hoş geldiniz. Abi ben Samsun'dayım. Tamam. Eyvallah. Ben de Samsun'dayım. Böyle göstereyim sana. Ay kendini gösteriyor arkadaşlar. Ayı da çekeceğim. Ayı da çekeceğim. Güney Kore'ye selamlar, saygılar. Ben de Ankara'dayım demiş. Müthiş ortam burası Samsun hocam. Ay bu şekilde kendini gösteriyor arkadaşlar. Nazife Hanım evet kesiliyor. Ayın videosunu çektim hemen. Short videosu atmak için ayın videosunu çektim. Müthiş müthiş ortam müthiş. Eyvallah teşekkür ederiz. Hadi biz gidelim ya. Biz doğum gününe gidelim arkadaşlar. Biz doğum gününe gidelim. Samsun'u son kez göstereyim size şöyle. Şu ayın doğuşunu da göstereyim size. Doğuşunu diyorum pardon. Ayı da göstereyim. Gördüğünüz gibi az önce küçük kendini gösteriyordu. Şimdi büyük gösteriyor ay. Evet. Ay mükemmel ya. Harika harika. Müthiş ya. Vallahi ya. Bayrağımız da müthiş. Şuraya baksanız arkadaşlar. Bayrak da müthiş. Şöyle göstereyim. Ay daha müthiş ama. Ay daha güzel. Ehe, tam short videoluk ah. Ya insan biliyor musunuz arkadaşlar? Halide Hanım yayında mısınız bilmiyorum ama insan şu manzarayı kaçırmak istemiyor ya. Gerçekten diyorum şu manzarayı insan kaçırmak istemiyor. Birkaç tane short videosu çektim. Birazdan atacağım zaten de. Dedim gelmişken manzarayı yakalamışken hemen video çekeyim dedim. Evet yine kesildim. Tuncay hoş geldin Tuncay. Sevgiler saygılar.
Kusura bakmayın. Şifayı kapacağız herhalde. Evet. Burası Atakum arkadaşlar. Tuncay nasılsın Tuncay Bey? Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Seyyar şehir kamerasıyla Samsun sokaklarını gezdiriyorum size, Atakum sahilini. Geziyorum ya. Doğum gününe geldim. Selam demiş. Aleykümselam, hoş geldin. Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyoruz. Doğum gününe geldim de yeğenimin 4 yaşında. Onun bir doğum gününü kutlayacağız. Ondan sonra da eve geçeceğim ya. Telefon kasıyor. Benim telefonda sıkıntı yok. Benim telefon tam takır çalışıyor. Evet, şu evin fiyatı sizce ne kadardır arkadaşlar? Şu evin. Komple bir bina. Malikane gibi vallahi. Yorgunluk atıyorum şu an demiş. En güzelini yapıyorum be abicim. Vallahi en güzelini yapıyorsun. Benim telefon kasmıyor. Villa villa aynen. Bura 30 milyon vardır arkadaşlar ya. Bura 30 milyon vardır diye düşünüyorum. Kocaman villa baksana. Görüşürüz. Pro oyuncu, kendine iyi bak. Sağlıcakla kal. Bay bay. Vallahi en az 30'u vardır. Ha böyle göstereyim size. Şöyle göstereyim size. 30'u vardır buranın. En kötü o da. Bilmiyorum. Belki de daha fazladır. Belki 50-60'tır, bilemiyorum. Arazi geniş. Aynen. Arazisi geniş. Arazi işte bu şekilde. Arka tarafa doğru gidiyor. 50-60, belki de 50-60'tır. Ben 30 diyorum ama <laughs> 30'a bir şey kalmadı artık. Samsun Atakum aynen. Bizim ev karşı bina demiş. Eyvallah. Gel aşağı in de bana bir çay ısmarla da. Sizin ev karşı binaysa.
Evet Halil Hanım, doğru söylüyorsunuz. İşte ben bunu bu yüzden sevmiyorum. Akıllı trafik yaptılar. 4 dakika 5 dakika bekliyorsun ya. Hadi durun da babacığım. Hadi in da. Eski sistem daha iyiydi. Kim ne derse desin ya. Vallahi 4 dakika 5 dakika bekliyoruz ya. Evet. Evet. Yeşil bize yandı. Bu sefer arabalar bekleyecek 4 dakika. Selamlar, iyi yayınlar. Refleks hoş geldin. Refleks. Tuncay Zafer karşıya geçecek, kafa ışıklarda demiş. Aa işte böyle bir trafik ya. 4 dakika 5 dakika bekliyorsun ya. Rezillik ya. Vallahi ya. Vallahi rezillik ya. Bizim ekip gelmiş arkadaşlar. Oho oho. Spy'ı bir seveyim Spy'ı. Ulan lağım faresi seni. Muhammed Vatan. Anam baban terbiye vermemişse ben mi sana terbiye vereceğim oğlum he? Dangalak herif.
Evet. Hoş bulduk. İyi, senden ne haber?
Onları kaldırdım bir tane.
Heh. Ha, teyze, ne yapıyorsun teyze? Unuttum. Seni gördüm gördüm de unuttum.
Yemedi mi? O zaman alayım yemekten sonra.
Evet, Antep Nesin abi.
Sadece.
Arkadaşlar ben yayını kapatayım. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.
Sadece oyuncağı, tamam mı?
Sen tanıdın mı abi?
Sen beni tanıdın mı? Beni tanıdın mı?
Tanıdın mı?
Nasıl hayır oğlum? Brezilya'ya giderken yanında kaldık ya.
Unuttun
Unuttun mu? Cüf cüf oynuyorduk.
Dedim ablamı söyledim. Şimdi da gelmiş kardeşim.
Evet, görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Çıktı yoksa. Bilmem bir şey çıktı içinden.
He, fenomen oldu.